SEAMED duvara monte otoskop oftalmoskop sistemi. Cihazımız sol tarafta bulunan güç anahtarıyla çalıştırılır. Güç anahtarı aynı zamanda sisteme elektrik geldiğini gösteren bir göstergeye sahiptir. Sistemimiz üç üniteden oluşur. Oftalmoskop, otoskop ve otoskop dispanseri. Her iki elçek de başlıklar dahil olmak üzere yüksek kaliteli dayanıklı A B S malzemeden üretilmiştir. Aynı zamanda elçeklerin her biri dört metreye kadar uzayabilen spiral kabloya sahiptir. Her bir ünitede konnektör kilit sistemi bulunmaktadır. Bu da demek oluyor ki elçekler yuvalarından çıktıktan sonra güç gelmekte ve doğrudan çalışmaktadır. Oftalmoskop üç ayrı aydınlatmaya sahiptir. Mavi, yeşil ve sarı renkte. altı farklı şematiği bulunmaktadır. Bunlar büyük daire, küçük daire, orta daire, yarım daire, slit ve yıldızlı koordinat sistemidir. Otoskop ve oftalmoskopun ikisinin de parlaklığı elçekler üzerinde bulunan parlaklık arttırma ve azaltma tuşlarıyla arttırıp azaltılabilir. Otoskopumuz aynı zamanda orta kulak pnömatik testini yapmaya sağlayan bir adet fuarla gelmektedir. Standart büyüteçli merceğe sahiptir. Mercek üç yüz altmış derece dönebilir. Aynı zamanda çizilmez cama sahiptir. Dispanser üzerinde kutu içerisinde iki buçuk ve dört milimetrelik spekulumlarla gelmektedir.